Videomuza konu ile alakalı bir atasözü ile başlıyoruz. Keyifli seyirler.
Uçtu lan.
Miss, if you got a bumper, then twerk it. Miss, if you got a bumper, then shake it. Vibrate it, embrace it. If you want a baby, let's make it.
Tam hava atacaktım. Siz yağmurlu havada evde oturuyorsunuz, biz balığa geliyoruz falan diyecektim. Yağmur kesti. Evet. Bugünün konusu Yamaga Blanks. Bunu veriyorum. Vermeden önce son videosunu çekeyim. Böyle levrekte. Tam böyle. Gel. Eh seni be. Kullanım amacına göre olan bir yerde avını yapacağız, bitireceğiz. Yamaga Blanks Blue Current üç altmış dokuz olan modeli, Max yedi gram atarlı. Şuraların ölçülerini söyleyecektim. Sapı dokuz buçuk. Şöyle. Makine yatağından sonraki yeri sekiz nokta beş. Uç kalınlığı bu ucu acı kadar ince olmuyor. bir otuz. Normalde sıfır yedi ya acı dolar falan. Bu bir otuz. Tubular bir kamış. Alo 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 alo, geldik geldik, hadi neredesiniz? Oh oh, şuranın güzelliğine bakar mısın ya? Uçtu lan. Arkadaşlar bu kamışın sevdiğim yanını söylüyorum. Bu Yamaga Blanks tubular kamışlarının arasındaki en kaliteli kamışlardan bir tanesi. Max yedi atarlı olarak geçiyor. Max yedi atarlı, bakın şu an bir gram. bir gramda mükemmel hissiyat veriyor. Hızlı da toparladığı için. Bir de dip oyunlarında, mebaring oyunlarında çok şanslısınız. Avantajınız çok fazla. Tubular kamışların zaten genel kullanım amacı jig ve maketlerde. Çok fazla da böyle olayın detayına girmeyeceğim. Kamışı göstereceğim. Avlanacağız. Nesi kötü nesi iyi onu göstermeye çalışacağım. Bence bir tık daha sert olabilirdi. Max yediye göre birazcık yumuşak, parabolik. Ama parabolik olmasının bir mantığı var. Adamlar bunu parabolik yaparken daha doğal yüzdürün diye yapmışlar. Orta sevgi, orta sertlikte yaptık diyorlar zaten. Fuji'nin çelik bacaklarını kullanıyor. Sik halkaları falan var. Aldım. Of of. Çok iyiydi ama. Çok iyiydi.
Beyaz mı?
Beyaz taktım. Yo şey. Ne? AliExpress'ten aldığım bir böcek. Bir map satacağım. Ah.
Bence de her türlü makine gibi çalışıyor. Bak büyük Mepps atacağım ha, küçük değil. Bu Mepps kaç gram? dört gram mı ne? Mepps zaten kamışı en fazla yoran malzeme Mepps. Habire yük altında çalıştığı için bana mısın demiyor. Eğer merada büyük levrek, büyük turna varsa içinden geçer. Affı olmaz. Bu Mepps'i kim yiyecek? Hangi delikanlı? Bunu yemediler. Çıkart. Bu biraz büyük gelmiş olabilir. Yamaga Blanks'ın neredeyse kamışlarının yüzde doksanı tubular. Yamaga niye tubular kullanıyor? Adamlar karbon kalitesini üst seviyede tuttukları için düşük gramajda hissiyatı alıyorlar zaten. Tubuları kullanma nedenlerinden bir tanesi maket ve jig atarken hızlı toparlanması. Mesela bu Max yedi atarlı bir kamış olmasına rağmen sıfır virgül beş gramı falan ajiyle atarken çok rahat atıyor. Çünkü esniyor. Esnemesini kullanarak o kinetik enerjiyle mükemmel mesafeler atıyor. Adamlar bu işi biliyor. Tubular'da benim gördüğüm kadarıyla en kaliteli ürünü Yamaga yapıyor. Bak şu an attığım şey galiba iki gram falan. Çok güzel esnemeyle mükemmel mesafeye gidiyor. Hah geldi. Evet, evet. Evet, şimdi başlıyor eğlence. Bak şu balığı şu şekilde kaldırıyor olabilmemin tek nedeni tubular. Tubular'ın bu direnci. Tubular o balığın tüm kuvvetini vücuduna yayıyor. Ben de zaten tubular kamışları o yüzden seviyorum. Balığı göstermeyi unuttum. Neyse gösteririz. Daha çok balık tutacağız. Çünkü akvaryumda avlanıyoruz şu an. Hadi bakayım. Oo güzel boy. Salışsın abi. Ha daha jige de ağzında mı?
Ya oğlum tasmalamıyorsun ki. Bak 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 bak.
Of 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 of.
Of of of. Bu çok iyi ha.
Bu çok iyi.
Of of of. Turna mı?
Oo vallahi bilmiyorum. Bir takla gelirse şaşırmam. Su üzerine çıkarmayacağım. Turna olabilir. Yok ya levrek.
Bana da öyle geldi. Yok levrek kaldı.
Of ne çekti be.
Şunun balığını alayım. Ha gerçi o
İş. Ya ya kepçeye gerek yok ya. Burada zaten kumluk alanımız var.
<laughs> Direkt direkt yapacağım.
Abi tubular kamış. Bu kamışın özelliği bu. Ama boya bir bak be.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? O turnaydı ha.
<laughs> Hangisi? Az önce vuran mı?
Yok şimdi zıpladı bir tane.
Evet, fotoğrafımızı aldık. Hadi bakayım aslan. Tosun ya, tosun. Bize bunlarla gel ya. Böyle küçük levreklerle uğraştırma bizi. Yeah. Farklı markaların tubular kamışlarını da kullandım arkadaşlar. Farklı markaların tubular kamışları genellikle üst atarı veriyor. Düşük gramajda bayağı bir can sıkarken bu Yamaga'ya adamlar bir garip yapmışlar. Bu kamış da gitti zaten. Bu kamış satıldı. Giden abime helal olsun. Güzel bir seçim yaptı. Güle güle kullansın. Ne?
Turna bastı Furkan'a.
Onu alırsam var ya, ay. İzle eğlenceyi.
İşte ciketin ufak olması da ondan kötü abi.
Evet evet. Ya turna için kötü abi.
Büyük olsa,
Turna biraz yutuyor ya canavar.
büyük olsa o ara.
Biraz şans lazım. Silikonu küçülttüm, şimdi her şey atlayacak bak.
Abi tam şurada balık ya yani. Doğal her atış balık, ben sana söyleyeyim.
Büyük bekliyoruz.
Oğlum silikon da çok büyük. <laughs> Atlaması lazım zaten.
Allah Allah.
Var tabii. Aha.
Oo.
Bak biraz daha var.
Harbi ya da, da- dayı. Çok keyfine geziyorsun. Böyle keyfine gezme olmaz. Bir de küçük ha, öyle şey değil. Ahım şahım değil. Abi kim demiş orak kuyruk çalışacaksın diye ya. Hatta Tiger. Tiger Yummy.
Çektiğim için. Wiggle wiggle.
Hop aldı. <laughs> Kendi zıpladı ya ruh hastası.
Sen mi zıplattın onu? Oğlum ne oluyor lan?
Deli la. La deli la.
Direkt yapışıyor ha.
Şey dedi la böyle ne bileyim. Abi Tiger'ı görüyor musun? Denizde, havada, karakta, yatakta, batakta, çatakta, her yerde. Ay namussuz. Gel lan buraya.
Ya hep küçükleri alıyorum ama
Boş çekmiyor.
hep vuruş var. Zaten balık alıkoymayacağım için şu an keyif yapıyorum.
Ha diyorsun.
Yoksa silikon çoktan değiştirmiş.
Hangisi o mu? Insenta. Şey e, az önceki, tamam evet. Hop aldım. Oo!
Beraber mi?
Kardeş benimki açığa gitti.
Beraber mi?
Oğlum buna, bu farklı kafa atıyor.
Kalır abi. Bu bir farklı kafa atıyor. Yo yo yo. İri iri tosun. Abi. Şey of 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 of. Şu kamışın hale bak. Su bulur kamış. Bak yayıyor abi. Oh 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 oh. Şey Shimano'da sırı sakım te, sırı sarım teknolojisi üretmiş. Sen misin sıkı sarım? Al sana sıkı sarım. Gel. Eh seni be tosun. O ele zor aldım ha, bak bak.
Geliyor.
Bak. Dalış. Yeter. Yormayalım hayvanı da. Bir daha gelmez melmez küser.
Yoksa çoktan koptuydu.
on üç var abi bende.
Hı?
on üç var. on üçte kaldırıyorum. Ah çok güzel aldı bıraktı. Hop evet. Of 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 of. Kesinlikle öyle bak. Bu arada o yüzden ben yedi sekiz santimlik silikon atıyorum.
Silikon çok büyük ama
Şöyle. Var mıdır bu iki yüz gram? Öf dayı, mazotu ben yedim ya. Esnemeyi çekmişimdir umarım.
Abi Peki. Lan nereden geldin?
Of of of.
Amına koduma bak ya.
Ya bu saldın ama ya. Ayıp be. <laughs> Of. Geldim. Geldim.
Ananı sikeyim senin, bir silikon alacağım.
Adam.
Hiç yakışıyor mu oğlum? Bir yana bak şuna.
<laughs>
Senin senin cebinde yok mu ya?
He?
Silikon var oğlum, santim
Abi aha kutu ağzına kadar silikon dolu ya.
Amına kodumun abisi gel.
Geç başladın, kesmen haksızlık olur. Vurdu mu?
Yok lan.
Hop aldım. Oo bu ne?
Olabilir bak.
<laughs> Şerefsize bak nasıl geliyor. Oğlum bir de küçük ha bu. Bak kafasını hissediyorum, ağır değil bu kadar. Ya kolay yönlendiriyorum. Oha ya. Dayı neyle besliyorlar la sizi? Baraja protein tozu döktüler herhalde. <laughs>
Oğlum. Silikon silikon.
Abi taksana. Medvan tak. Şundan taksana.
Dur ananı bacını sikerim şu kurşunu koparım.
Görüyorsunuz değil mi bak? Sert aksiyon veriyorum, o yumuşatıyor.
Şey yaptık kaykay.
Aşağıda aksiyon soft oluyor, soft. Dönüşüyor.
Gazi videoyu aldı.
Şu mepse gelmeyecek balık yok. Kasna olsun kasna geliyor. Akbalık olsun akbalık geliyor. Temkinli geliyor. Gel. Gel. Merhaba. Gel. Ne haber? Daha önce batmış herhalde suya. Oo dayı. Hayır, sakın pati atma yok. Hayır. Evet dostlar, Yamaga Blanks bu şekildeydi. Bu arada yaklaşık bir aydır bununla avlanıyorum. Akbalık da tuttum, istavrit de tuttum. Denizdeki levrek, levrek tutmadım ya. Ne tuttum? Mırmır da tuttum bununla. Çok da sevdiğim bir kamıştı. Gidiyor bu. Videosu da bu şekildeydi merak edenler için. Bir tane daha Yamaga var. Onun da ayrı videosunu çekeceğim. Bunun kısa versiyonu. Görüşürüz. Bunun gibi videoların gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi, yorum yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Yorum atın.
Yorum at. Yorum önemli. Hadi kendinize iyi bakın. Bay bay.
Yok niye adamın <laughs> videosunu bozuluyorsun?
İzlesin amına.
Çünkü şöyle girecektim gözüne kadar.
Hayır.
Kapatacaktım kamerayı.
Tamam.